Melih'le ve hemen hemen her şeyi konuştunuz. Bazı analizler yaptınız. Biz hep seninle şunu konuşuyoruz. Maç sonrası sıcağı sıcağına konuşulan konular, daha sonra sakin kafayla maçı bir kez daha izledikten sonra ortaya çıkan yorumlar, belki üç beş gün sonra ortaya çıkan yorumlar arasında fark oluyor. O e, sıcak yorumların ardından şimdi geri dönüp baktığında datalar da var elde, bazı datalar da var. Onların e, ışığında bir giriş sen yap istiyorum. Nedir? Özellikle Twitter'da da çok güzel bir e, flot paylaşmışsın. Onun nazarında bir yorumunu alayım istiyorum.
Evet. Tekrarlayalım, detaylandıralım. Ee, şimdi iki hoca üzerinden e, takımın komutanları ve takımın maçı hazırlayan hocalar ve ekipleri. Futbolcular kendi kafalarına göre maça çıkmıyorlar. E, Fatih Terim'in planı neydi? Erol Bulut'un planı neydi? Fatih Terim'in planı belliydi. Zaten oturmuş bir planı vardı. O yüzden çok ekstra bir plan yapmadı. Ama bence burada yanlış yaptı. Ekstra plan yapmayarak. Çünkü Fenerbahçe e, ne oyunuyla, ne orta sahasıyla, ne derbi havasıyla yani Neftçi'ye de benzemez. Daha önceki rakiplere de benzemez. Başakşehir hani şampiyon olarak bakıldığında olabilir ama Başakşehir'in de iyi bir sezon geçirmediğini e, biliyoruz. Dolayısıyla Fenerbahçe maçında Taylan'ın orada tek başına seçilmesi, nasıl Taylan orayı toparlar? Çok iyi oyuncu, güçlü oyuncu, izin de vermeden çalışıyor. Ki Perşembe günü oynadı Taylan son doksan dakikasını, hem de yüksek tempodaki bir de o var. Nasıl biz orayı çözdük. Önde o dört beş tane pirana gibi sürekli saldıran e, forvet özellikle oyuncularla biz Fenerbahçe'yi çözeriz. Diğer takımları yaptığımız gibi. Planı bu. Erol Bulut da Fatih Hoca'nın bu şekilde düşüneceğini tahmin ederek ya da daha önceki maçlardan o çıkarımı yaparak e, hakikaten çok özel bir reçete yazmış. Aslında e, Fenerbahçe'yi hep hani hücum, goller, pozisyonlar üzerinden değerlendirdiğimiz için diğer, oyunun diğer taraflarını unutabiliyoruz. Mesela Ozan çok iyiydi, çok iyiydi diyen arkadaşlarımız, Ozan'ın o iki tane çıkışı vardı. E, maçın o, o dakikalarında o kadar yüksek tempolu bir şekilde e, çıkmak e, ve orada bir mücadele vermek, iki tane de sarı kart gösterdi, kola, gösterdi. E, kolay değil. Ama e, asıl işi o değil Ozan'ın, onu söylemeye çalışıyorum. O ekstradan yaptığı işler. Hatta asıl işi olmadığı için o çıkışlarda bir önce belki e, topu ayağından çıkarabilirdi Okay. Tamam ama bir önce topu ayağından çıkaracak oyuncu da o sertlikte ve o temasla, o güçle çıkamayabilir. Yani böyle bir denge işte bu. İkisini birden yapan oyuncular zaten Premier Lig'de anlatıyoruz. Yani e, o anlamda anca o kadar oluyor. Fakat Ozan'ın özel bir görevi vardı. Galatasaray'ın ana işi Marcao'nun, Luyindama'nın ve Taylan'ın üzerinden başlıyor. Taylan'ın orada köprü vazifesi. Taylan topu gelip Belhanda'ya falan verdikten sonra onun görevi bitiyor. Başlıyor vızır vızır oynamaya Galatasaray. Ki Fenerbahçe maçında da, yani dünkü maçta da bunu bir, birkaç kere yaptılar ama sonuca gidecek kadar çok yapamadılar, onu söyleyeyim.
Burada bunu görüyor Erol Hoca ve ekibi saatler süren e, analizlerle, oradaki pas trafiklerine bakarak, hani o ısı haritaları falan var ya bazı yerlerde dalga geçilen, e bunlar bu işin e, A B C'si. Yani bu, buna bakıyorlar, başka bir şeye bakmıyorlar. Hani formanın rengi, takımın büyüklüğü falan. Onlar ayrı yani. Onlar son günde motivasyon falan olarak yapılıyor. Ki onunla ilgili bir metin geldi Fenerbahçe'den. Az sonra onu da aktaracağım. Yapılan derbi motivasyonuna dair bazı detaylar var. Fenerbahçe iletişim ekibinden geldi. Dolayısıyla Ozan'ın on numara pozisyonunda oynayan adeta bir e, Amerikan futbolu savunma oyuncusu gibi. Oradaki presin, baskının ve hep beraber öne çıkıp beklemenin lideri olduğunu gördük. Öyle olunca Galatasaray'ın oradaki bağlantısı kesildi. Tamam mı? Bu bir kere gayet iyi analiz, yerinde bir e, tespit ve Erol Hoca'nın bu tarz bir hoca olduğunu göstermiş oldu. Yani e, maça göre analiz, maça göre kadro, analize göre kadro. Bu anlamda e, iyi bir e, performans ortaya koyduğunu, iyi bir çalışma yaptığını gösterebiliriz. E, hücuma sonra gelecek. Fenerbahçe'nin en büyük sorunu gol atmaktan ziyade çok rahat gol yemekti. Hem Cocu döneminde hem Ara Koman dönemini hani saymayalım, hem de Ersun Yanal döneminde. Ersun Hoca da hücum hücum diye geldi. Halbuki onu ilk sezonunda şampiyon yapan öndeki baskı ve hücumdan savunmaya dönüş, savunmadan hücuma dönüşü iyi yapabilmesiydi. Bunu bıraktı. Hücum yaparız, asarız, keseriz dedi. Olmadı. Çünkü artık her takım hücum yapıyor, her takım kapanıyor, her takım e, analiz yapıyor. Yani hani bir oyunu bir yerinden tutarak olmuyor. Dolayısıyla Erol Hoca önce biz abi Fenerbahçe'yiz. Bu gelen metinde de aynı şeyler hemen hemen yazıyor. Biz dün bunları da konuşmuştuk. E, gole kapattı diyor kalesini yani. Gol yememe, kolay pozisyon vermeme, bunun üzerinde daha çok duracak abi. İyi oyuncular olduğu için, burası büyük bir takım olduğu için, ne olursa olsun ciddi rekabet olduğu için, ki az sonra sen anlatacaksın, hala transfer e, şeyi girişimleri devam ediyor. E, böyle bir takım olduğu için biz hani golü nasıl olsa buluruz, onu çözeriz ama önce bir yapıyı sağlamlaştıralım, temeli sağlamlaştıralımı gösterdi. Hiç de bir komplekse kapılmadan Galatasaray maçında da bunu iyi uyguladı. Ve herkes soruyor ya Galatasaray daha favoriydi, favoriydi, ne oldu, ne oldu? E bu oldu işte. Erol Hoca da biliyordu onun öyle olduğunu. O yüzden bu şekilde çıktı. Mert Hakan'la çıkmadı. Sosa ile Gustavo'ya geçersek onlar zaman içinde hazır olduktan sonra, yani Gustavo zaten hazır ve yine her yerde ve yine her şeyi yaptı. Sosa'nın o ince oyunuyla, akıllı oyunuyla, sakin oyunuyla Fenerbahçe'yi çok iyi yönlendirebileceğini gördük. Ve daha halen yüzde kırkta yüzde elli oldu, yüzde ellide olduğunu düşünüyoruz. Aldığımız haberlerde sen özellikle birebir dün programda aktardın. O yönde daha yükseğe çıkacaktır mutlaka. Oradaki pas bağlantısı ve büyük takım olmanın da e, gücüyle Fenerbahçe oyunu domine edip oyunun kontrolünü elinde tutabileceği gözüküyor bu iki oyuncuyla. Buradaki ana tercih bundan sonra bu tip maçlarda Ozan'ı gücüyle önde kullanmak. Daha rahat maçlarda tırnak içinde, yani öyle pek maç yok ama e, hani daha Fenerbahçe'nin atak olduğu maçlarda Mert Hakan'ı belki daha fazla kullanıp Ozan'ı yana almak, kenara almak ya da e, Sosa ya da şeyle değiştirmek. Yani Ozan bir yardımcı oyuncu olarak, güçlü oyuncu olarak iyi oyuncu. Tamam ama geçtiğimiz sezon kullanıldığı gibi Messi gibi kullanılıyordu. Basıyor gidiyor. Millete çok hoşuna gidiyor. Dikine gidiyor dikine. E ne oldu dikine gitti gitti. Yedinci oldu takım. Yani öyle olmuyor. Oyuncunun neyse gücü, kuvveti ve yeteneği o doğrultuda mümkün olduğu kadar kullanmak ama ekstra bir iş yapıyorsa da onu alkışlamak gerekiyor futbolda. O yüzden Ozan o anlamda öne çıktı. Yani Gökhan Caner bu maçlarda tecrübeli oyuncular. Altay e, Galatasaray'ı hani bu kadar biraz kötülemiş gibi olduk ama yine de şey e, nedir o? Altay maçın en önemli adamlarından biriydi. Galatasaray gene de e, en azından maçı koparacak pozisyonları buldu. Daha net pozisyonları olduğu bir gerçek. Ama en azından daha çok pozisyonu olması ve biz nasıl bu golü atacağız havasına giremediler. Onu anlatmaya çalışıyorum Okay. Yani o baskıyı gördükçe bir karmaşa oldu orada. Dolayısıyla Lemos iyiydi aynı şekilde. Ee, şey Tisserand da biraz acemilik ister istemez yaşadı ama herhalde önümüzdeki dönemde bu ikili Fenerbahçe'nin ana tandemi olacak. Onun dışında Thiam, Valencia, pek onlar için şimdilik aynı şeyi söyleyemiyorum. Ferdi, yani onların hepsinin bir araya gelip bir oyuncu çıkarması gerekiyor sanki şu anda. Tam bir heh bu tamam daha diyemiyoruz. Daha ilk maçları oyuncuların. Thiam'da ciddi bir düşüş var. Valencia iyi niyetli bir şeyler yapmaya çalıştı pozisyon olmamasına rağmen. E, Samatta'yı da e, oyuna girdi ve e, gördük en azından sahada. Bundan sonra oradaki önemli isimlerden biri olacak. Ana oyuncu o olacak ama hani aktar, anlatabileceğimiz, aktarabileceğimiz kadar bir e, özelliğini şimdilik göremedik yani. Evet, bir giriş böyle yapmış olalım.
Hmm. Yani Galatasaray'ın hafta içinde bir Avrupa Kupası maçı oynadığını, e, Avrupa Kupası maçları dönüşünde takımların çok da muazzam güçte olduğunu Türkiye'de biz yıllardan beri biliyoruz. O yüzden Galatasaray'ın maça çıkarken maç içerisinde bir parça yorgun olduğunu herhalde kabul etmemiz lazım. Yani Türkiye'de hiçbir takım Avrupa Lig, Lig, Avrupa Lig, Avrupa oynamıyor. Bir kere bunu e, hakkını vererek değerlendirmek lazım. E, rotasyonlar bunlar falan başka bir hikaye. E, Galatasaray'ın iki savunmacısı mükemmeldiler. Hem Marcao hem Luyindama. E, yine altlarını yine lazım. Savunma bekleri de iyiydiler. Yani Fenerbahçe özellikle Hatay maçında rakibin sol bekinin üzerine çok büyük baskı kurmuş. Mert Hakan, Sosa, Deniz Türüç e, birlikte orada Gökhan Gönül'ün katılımıyla etki alanı, pas alanı yaratmışlardı. Lines karşısında bunu yapamadılar. Ben Lines'i büyük profesyonelliğinden dolayı tebrik ediyorum. Yine sağ bek Omar da bir büyük takım oyuncusu olduğunu gösterdi. Galatasaray'ın savunma hattı gayet iyiydi zaten.
Evet.
Oraya e, çullanmak, şuursuzca saldırmak doğru olamayacaktı. Başlangıçta beklenti böyleydi. Çünkü transferlerle birlikte Fenerbahçe'de herkes acayip top oynayacak. doksanların Milan'ı, iki binlerin Barcelona'sı gibi tık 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 top çevirecek ve rakibi boğacak bir Fenerbahçe bekliyor. Futbol böyle bir oyun değil. Çünkü Fenerbahçe yıllardır e, defansif hoca, hücum seven hoca arasında ikiye bölünmüş durumda. E, bir hocalarını defansif, bir hocalarını hücumcu olarak e, değerlendirdiler ve bu bölünmüşlük devam ediyor. Fenerbahçe sürekli topu ileri atar, direkt dikine oynar. Böyle bir şey dünyada yok.
Evet.
Yani bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde Fenerbahçe Türkiye'nin en iyi oyuncularını alıyordu. E, transfer penceresi açılınca da Yugoslavya'nın en iyi oyuncularını alıyordu. Dikine oynuyordu, işi bitiriyordu. Dikine oynuyordu. Ama futbol başka bir yerde artık. Yani City bile dikine oynayamıyor. Barcelona bile oynayamıyor. Bayern Münih bile oynuyor. Genelde oynuyorlar ama oynayamadıkları oluyor. Yani savunma dün e, Manchester City e, altmış yetmiş milyon euro vererek Benfica'nın savunmacısını satın aldı. Niye aldı? Çünkü savunma önemli. Ne kadar ileriye doğru giderseniz gidin iyi kapatmanız lazım. Galatasaray'ın iyi savunması vardı. Senin söylediğin gibi Taylan gibi bir tane e, yükselen yıldızı vardı. Yani yükselmekte olan bir oyuncusu vardı.
Evet.
E, Ozan'ın geçen hafta niye oynatıldığı, niye oynadığı, ya Ozan, Tolga filan denilen e, sorulara ve eleştirilere bir cevaptı bu. Evet, orayı tutmayı başardılar. En azından Taylan'ı etkisiz hale getirmeyi başardılar. Fenerbahçe açısından söylüyorum. Galatasaray ise Avrupa maçını oynamış olmasına rağmen daha dengeli, daha sakin, acele etmeden oyun kurmaya çalıştı. İki takım aslında birbirlerine saygı duydular. Yani iki tarafta birbirlerine saygı duydular. Güçlerinden e, hiçbir şekilde şüphe etmediler. Ve ortaya sıfır sıfır da olsa e, iyi bir derbi çıktığı kanaatindeyim ben. Önce maçın ilk yarım saatinde Erol Bulut'la ilgili görüşüm ya çok çekiniyor.
Evet.
Yani bir dakika bu malzeme niye dönmez gibiydi. Sonra baktım mesela Valencia'nın bir, bir yarıdaki oyunu iyi. Sürekli gelişiyor. Düşünsene çok uzun zamandır maç oynamamış bir oyuncu. Ve Fenerbahçe Valencia'yı direkt oyuncu olarak almadı ki, yani çok büyük para vermedi. Ya direkt oyuncu bu Valencia.
Evet.
Thiam'ı da direkt oyuncu olarak almadı. Bir sabah kalktık, Thiam'ın fotoğrafları var pazarlık yapılırken. Ona da çok büyük hiç para vermeden direkt oyuncu olarak almadı onu.
Sinan, Sinan Gümüş. Ona da büyük para vererek direkt oyuncu almadı. Yani Fenerbahçe aslında kanatta oynayabilecek, kanatta oyunu domine edecek oyuncu almadı. Ama bunlar öyle bir re-, şeyle transfer e, gümbürtü pazarlanıyor ki sanki Enner Valencia ilk Enner Valencia'ymış gibi geldi diye bekleniyor.
Bravo.
Hayır, öyle değil. Yani nasıl söyleyeyim, e, Ayew'den bir tık yukarıda bir tık aşağıda oyun içerisinde. Yani acayip bir adam gelmedi. E, Samatta da daha yeni, daha ne olduğunu anlayabilmiş değil ama o da tam bir dokuz numara değil. Yani Luyindama ile Marcao'nun yükselişinde temel anlamda biraz da işte ne bileyim bir Fernandao gibi güçlü, kafayı vuran, Muriç gibi sağa sola e, iki tarafı taşıyan bir dokuz numaranın olmaması da e, etken benim gördüğüm kadarıyla. Dolayısıyla genel baktığımda ben iki takımın oyunundan da memnunum. Golün olmaması önemli değil. Arda henüz fit değil ama neler yapabileceğini gösteriyor. Altay'ın kurtarışında oraya kadar girip topa vurdurdular Fenerbahçe savunması. Arda biraz daha farklı olabilir.
Evet.
Dün e, işte e, Fenerbahçe'deki yönetici arkadaşımla konuştum. Dedi ki abi Sosa doğru dürüst antrenmana bile çıkmış sayılmaz dedi. Daha hiçbir şey yok dedi. Yani yüzde otuz yüzde kırkla oynuyor dedi. Yani düşün, Sosa da tam anlamıyla değil. E, Mert Hakan Yandaş o da tam anlamıyla dönmüş değil. Yani iki tarafta da mesela Belhanda bir geliyor bir gidiyor. Bir var bir yok. Feghouli bir var bir yok. Tam anlamıyla gelmiş değil. E, Falcao beklenen topları alamıyor. Dolayısıyla iki tarafta aslında potansiyellerin altında top oynadılar burada. Net potansiyellerin altında top oynadılar ama birbirlerine duydukları saygı önemli. Maçın içerisinde işte Tisserand'ın eli son adamdı, kırmızı kart görmeliydi. İşte Luyindama e, Ferdi'nin ayaklarının e, koluna bastı, V A R'a gidilmeliydi gibi tartışmalar var. Bu tartışmalara ben hiçbir şekilde girmem, artık girmek de istemiyorum. Ama mesela Luyindama'nın pozisyonunda görmüyor, ayağını bizzat basmıyor.
Evet.
Bas, basmıyor. Yani onu yapmaz. Eğer bundan sonra Luyindama benzer bir olayda vahşice bir şey yaparsa o zaman deriz ki evet, Ferdi'ye de yaptığı bilerek. Evet, şimdi ikna olduk deriz. O yüzden biraz ona da zaman vermek lazım. Ben isteyerek basmadığı düşüncesindeyim. Tisserand meselesinin teknik analizleriyle alakalı herkesin farklı görüşü var. Biri öyle diyor, biri böyle diyor. Biri şu diyor, biri bu diyor. Ee, yani yüksekten gelen bir top, hız derecesini bilmiyoruz. Falcao yetişir mi, yakalar mı, vurur mu? yüzde yüz gol şansı mı? Bilemiyoruz, ölçemiyoruz. Net bilgi vermiyor televizyon rejisi. E, o yüzden ona bir şey söylemiyorum. Yani e, hakemin çok sarı kart göstermesi, ikinizin de sarısı var ortak, ortak noktada buluşun diye böyle bir aforizma yapabilirim sadece. E, ama çok sarı varsa hani çok bizde kullanıldığı üzere mücadele var demektir. E, özetle e, bu bahsi e, şöyle toparlayabilirim.
Fenerbahçe taraftarlarının hurra saldır Fener, e, Barcelona gibi tiki taka oyna Fener beklentilerini biraz ayağa indirmek lazım. Çünkü Erol Bulut diyor ki önce dengeli, savunabilen, sonra yavaş yavaş öne çıkabilen bir takım yaratmamız gerekiyor eldeki imkanlarla. Şov yapacağımız yerde de şov yapacağız diyor. Mantıklı davranıyor. E, aynı şekilde Terim de e, dengeli gitmenin, e, eldeki oyuncuları üç aşağı beş yukarı dengede tutmanın önemini e, vurgulayan bir yaklaşımda. Hani bunu nasıl anlatabilirim? İşte hep alternatifleri var üç aşağı beş yukarı mevkilerin.